Aha. Bugün çalışacak elemanımız da geliyor.
Abi selamun aleyküm. Ben iş başvurusu için gelmiştim de.
Hoş geldin canım benim. Başla.
Başlayayım mı? Daha bana şartları söylemedin ki abi.
Bizde şart yok şekerim. Bakacağız çalışmana. Beğenirsek hemen akşamına konuşacağız. Maaşını belirleyeceğiz.
Yani şimdi ben bir gün çalışacağım önce. Beğenirsen mi öyle mi işe alacaksın?
Tabii. Elbise alırken üstüne denemiyor musun sen? E biz de seni bir deneyeceğiz. Bakalım yapabiliyor musun?
Anladım abi. Gerçekten de çok haklısın. Ben bir çalışmaya başlayayım. Masaları silmeden başlayayım ben en iyisi.
Tabii canım benim. Bütün masaları temizle. Bir paspas maspas bir cila yap ortalığı. Haydi bakalım.
Abi vallahi çok yoğun tempolu bir gün geçti. İşte de bayağı bir yoruldum. Müşterilere de çok iyi baktım. Artık şu bizim şartları bir konuşsak mı diyorum.
E şartları kardeşim? Hayırdır?
İş şartları işte abicim, hani çalıştım ya, beğendin mi performansımı?
Beğenmedim kardeşim.
Nasıl beğenmedin abi ya? Vallahi müşteriler benden çok memnun ya. Çok da iyi çalıştım. Bayağı da bir yoruldum ya. Hayatımda hiç bu kadar zor bir işte de çalışmadım yani. Niye beğenmedin ki?
Maalesef kardeşim, beğenmedim. Çalışma hayatında sana başarılar dilerim kardeşim. Baktık, denedik, beğenmedik seni. Biraz ağırsın.
Ağır mıyım? Eyvallah abi. İyi günler size.
Hadi kardeşim, yallah. İyi. Bugünün elemanı da aradan çıkarttık.
Selamünaleyküm abi. Eleman personel ihtiyacınız var mıdır abi?
Aleyküm selam canım benim. Elemana ihtiyacımız olmaz mı? Başla.
Bir maaşı falan konuşsaydık abi. Ne alacağım? Saat kaçta geleceğim, kaçta çıkacağım?
Sen bugün bir işe başla. Bir sağa solu bir süpür, bulaşıkları bir yıka, anladın mı? Bakacağım çalışma şekline. Ondan sonra biz seninle konuşacağız.
Anladım abi. Ben bir çalışayım, sen de işimi gör abi. Patron, benim iş bitti. Şu şartları bir konuşalım mı be?
Ne şartlar kardeşim?
Abi hani çalıştım ya. Maaş ne olacak? Ne alacağız?
Kardeşim valla ben seni beğenmedim ya. Çalışma hayatında sana başarılar dilerim. Buyur.
Nasıl beğenmedin abi? Bulaşık yıkadım, yerleri süpürdüm, masaları sildim. Nasıl beğenmedin be abi?
Beğenmedi kardeş maalesef. Buyur kardeş. Denedik olmadı, hadi yallah.
Eyvallah.
<laughs> Oğlum sizden çok var ya. Deneme süreci ayağı altında deniyorum sizi. Bedava da eleman çalıştırıyorum.